Merhaba arkadaşlar, Analı Kızlı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle arabaşı çorbası yapacağız. Malzemelerimize hemen başlayalım. Çorbamızı hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle 2 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı da tereyağı koydum. Şimdi bunu güzelce yağımızı kızartalım. Evet arkadaşlar, hemen 1 yemek kaşığı biber ve domates salçası karışımı olan salçamızı ilave ediyoruz. Güzelce yağımızda kavuruyoruz. İsteyen daha fazla da koyabilir. Salçayı ben biraz daha fazla koydum. Evet arkadaşlar, şimdi salçamızı kavurduk. Önceden kavurmuş olduğum unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı koydum. İkinci yemek kaşığını da koyup salçayla beraber kavuracağız. Ne kadar yapmak isterseniz, çok veya az, ona göre yemek kaşığı kavrulmuş un ilave edelim. 4 yemek kaşığı unumuzu koydum. Şimdi güzelce salçayla biraz daha yağda kavurmuş olacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salçada unumuz kavruldukça rengi de değişmiş oldu. Önceden haşlamış olduğum tavuğun suyunu yavaş yavaş ilave ederek karıştırıyorum. Ben tavuğu bütün haşladım. İsteyen tavuk göğsüyle de yapabilir ama bütün tavukla yapmak istedim ben. Böyle yaparak çözeltiyoruz kavurmuş olduğumuz hamuru. Topaklandı veya hamur oldu diye düşünmeyin. O karıştırdıkça ve piştikçe dağılacaktır. Çünkü önceden kavrulmuş un olduğu için unumuzun gördüğünüz gibi hemen de dağılıverdi. Ve üzerine sıcak suyumuzu da ilave edelim. Evet arkadaşlar, sıcak suyumuzu da ilave edip kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladığında yavaş yavaş baharatlarını ve tuzunu da ilave edelim. Baharat olarak tuz ve limon kullanıyorum. Siz de isteğinize göre karabiber kullanabilirsiniz. Karabiber de koyacağım ama limon tuzunu koymamın sebebi arabaşı çorbasının ekşi olması için, ekşilimsi bir tat vermesi için.
Evet. Altında hafif açıp kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar. Pul biberimizi ve karabiberimizi de ilave edelim. Tuzumuzu da ilave edelim. Çok tuz atmayalım çünkü tavuk suyu haşladığımız tavuk suyunda koyduğumuz için ona göre tuzunu atıp etimizi de ilave edelim. Çorbamıza. Evet arkadaşlar, şimdi limon tuzumuzu da ilave edelim. Çok ekşi olsun diyorsanız biraz daha limon tuzu ekleyebilirsiniz. Ben bu kadar ekleyip bakıp ekşiliğine daha sonra tekrar ilave edelim. Evet arkadaşlar, çorbamız hemen hemen hazır. 5-10 dakika daha kaynayıp çok güzel bir çorbamız oldu. Arabaşı çorbası. Biliyorsunuz Yozgat'ın ve İç Anadolu bölgesinin vazgeçilmezi arabaşı çorbası. Arabaşımız da bir o kadar güzeldir. Evet, şimdi çorbamızı kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, çorbamız oldu. Hemen servis tabağımıza alıyoruz. Tuzuna falan bakıldı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çorbamızın tuzuna baktık. Limonuna, tuzuna, bütün eksikleri varsa da giderdik. Şimdi önceden yapmış olduğum arabaşıyla beraber sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.